Eridey'im ve ilk görüşmemi tesadüfen sokakta karşılaştım. Üç MHP adayı birden Gülser Üçok Hanım, Süleyman Korkmaz Bey ve Mete Taşlan Bey. Esnaf ziyareti yaparken bana yakalandılar. Efendim siz de başlayalım. Siz MHP'li misiniz öteden beri? Evet efendim. İlk adaylığınız. Ee, milletvekili adayı olarak ilk adaylığım. Daha önce il genel meclis üyeliği yapmıştım. Evet. Kayseri'de tek kadın İl Genel Meclis üyesiydim. Şu anda da milletvekili Mesleğiniz nedir? Avukatım. Avukatsınız. Eee nasıl gidiyor? Ee, size sorayım Süleyman Bey. Nasıl gidiyor? Burayı son seçimde 7-1-1'di. Yani AKP yedi evet. 7 almıştı ve belediye başkanı da birinci sıradan aday oldu özellikle Haseki. Ama Kayseri eskiden hep MHP ile bilinirdi. Geri mi dönüyor MHP? Nasıl oluyor? Aynen öyle. Düşünmek. Şimdi Kayseri'de bu seçim çok farklı nasıl farklı? Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir teveccühü var. İnşallah biz bunu seçim sonucu bizim zaferimize sonuçlanacak. Şu andaki hedefimiz alayını almak ama e, gayret ediyoruz, çalışıyoruz. E, son seçim bitiklerimizde gösterdi ki rakip parti bittiğini gördü zaten. Sıkıntıları bu. Şu andaki e, bugün de burada mitikleri var. Mitiklerin nasıl kamu kurumlarından iktidarın ve belediyenin yerel, yönetimlerin imkanları müdikleri kalabalık ederim diye uğraşıyorlar ama bu fayda etmeyecek. Bunlar bitti AKP. Kayseri'de kurulmuştu. Kayseri'de bitireceğiz AKP'yi. E, Mete Bey buradaki temel mesele ne burada? Yani e, tabii ki e, size AKP'den kayış olduğunu bütün gittiğim yerlerde MHP'ler hep aynı şeyi söylüyorlar. E, bunu neye bağlıyorsunuz? Siyasi nedenlere mi yoksa ekonomik nedenlere mi Evet, kısmen siyasi, kısmen çaylar e gelebilir sorun e ekonomik değil. nedenler. Ee, Kayseri biliyorsunuz aynı zamanda bir tüccar ve sanayi şehri. Dolayısıyla Türkiye son özellikle dört yıldır ekonomik olarak güç kaybetmeye başladı. Bu Dolayısıyla e, nasıl ki ülke yönetenler açılım sürecini hazmettire hazmettire e, kabullendireceğiz diyorlardı. Ama e, bir şey gözüktü ki hazmettire hazmettire ekonomik sıkıntıları bu millet yaşıyor. Dolayısıyla Kayseri insanı e, milliyetçi muhafazakar yapısıyla bilinir. Orta Anadolu'nun e, sanayi gücüdür, üretim üssüdür. Dolayısıyla bu özelliğini yavaş yavaş Kayseri kaybetmeye başladı. Kayseri'den ilçelerimizden e, şehre çok büyük göçler var. Adeta ilçeler şehre işsiz pompalar hale geldiler. Dolayısıyla Kayserili insan da başını kendi başının arasında olarak düşünmeye başladı. Dolayısıyla Kayserili işini bilir ve dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ne müthiş bir teveccüh var Kayseri'de. Hiç olmadığı kadar bir yükseliş var. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi adeta Türkiye'nin kurtuluş reçetesi olarak görülüyor Kayseri'den. Son yapmış olduğumuz mitingimize katılan 150 bine aşkın insan da bunun en büyük açık belgesidir, açık göstergesidir diye düşünüyorum. Ee, tekrar Gülser Hanım size dönecek olsam. E, seçmen gittiğinizde size sorular soruyor. Siz onlara bir şeyler anlatıyorsunuz. En çok sorulan sorulardan birisi tahminimce eğer söz konusu olursa AK Parti ile koalisyon evet. hükümeti yapar mı? diye sorduklarında siz ne cevap veriyorsunuz? AK Parti, AK Parti ya da başka bir partiyle koalisyon olmak ya da koalisyon düşünce yapmak gibi bir düşünce ve hesabımız yok. Çünkü biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu dönem tek başına iktidara talibizle öyle olacağız. Bu bu konuda iddialıyız. E bu koalisyon demişken eee Süleyman Bey ben buraya 91 yılında geldim. İlk o zaman daha gazeteciliğimin ilk yılları. O zaman siz ittifakla girmiştiniz. Siz herhalde o sırada evet. partideydiniz, değil mi? MHP vardı. Evet. MHP Refah Partisi ile evet. beraber girmişti. Abdullah Gül birinci sıradaydı. O günden bu gene yollar tabii değişik defalar ayrıldı vesaire ama eee bu taban birbirine yakın bir taban değil mi? Yani e, AKP tabanıyla MHP tabanı mesela Kayseri'de. iç içe geçmiş bir taban değil mi? Yoksa Kayseri'de, hakikaten ayrı tabi, mı? Kayseri'de tabii bir yakınlık var ama tabii tabanda baktığınızda yanlış işlerle uğraşıyorlar. Nasıl olacak yani? Şimdi e, bir çözüm süreci var. E, bir 17-25 Aralık sorunu var. Yani sıkıntılar yukarıda farklı. Biz bunlardan hesap soracağız diyoruz yani. Bizim hedefimiz bu. Vatandaş da bize zaten ondan dolayı teveccüh gösteriyor. Biz bunların hesabını soracağız. 17-25 Aralık'ın hesabını. Ve çözüm sürecinin hesabını soracağız. 25 Aralık'ın hesabını soracak mısınız? Evet efendim. Seçim meyannamemizde genel başkanımızın talimatı üzerine 17-25 Aralık haftası yolsuzlukla mücadele haftası ilan edilecek. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek başına iktidarında. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletinin geleceğini dürüst, iyi yollardan para kazanan, helal yollardan para kazanan bir gençlik yaratmak istiyor. Kolaycı, spekülatif yollardan rant ekonomisine karşı çıkıyor. Rant ekonomisini yıkıp yerine üretim ekonomisini kurmayı vaat ediyor seçim beyannamesinde. Finans ekonomisinin Türkiye'yi boşlandırdığı düzeni yıkıp yerine üretim ekonomisini Türkiye'yi ayağa kaldırdığı bir projeden bahsediyor. Dolayısıyla insanımız borçlu, borç sarmalının içerisinde kıvranıyor. Olay işte bunlara Milliyetçi Hareket Partisi kesin çözüm getirecektir diye düşünüyoruz efendim. Son olarak şey evet, şeyi sorayım, sorayım. E, Gülen Cemaat'i ııı e, hükümette kavgalı savaş halinde ve Kayseri'de de belli bir güçleri olduğunu biliyoruz. E, ve AKP karşıtı partilere destek verdiklerini, vermek istediklerini de biliyoruz. Kayseri'de e, cemaatin tercih MHP mi olacak? Nasıl? Onun olmasını bilmiyoruz ama Ruşem Bey yalnız bu e, Gülen Cemaat'i ve AKP bunlar daha önce beraberlerdi zaten. Şimdi aralarında bir sorunlar var. Ama Kayseri'de e, ki yapılan şey kardeş kavgası çok tehlikeye gidiyor. Biliyorsunuz Boydak ailesini e, Türkiye tanır, dünya tanır. Geçen Boydak ailesinin adına bir orman e, yapılmıştı. Hatta bu arkadaşlar burayı ayarlamışlardı. Boydak ailesi de orada e, ormanlarını kurmuşlardı ama geçen baktık Boydak ailesinin oradaki Boydak ormanını LK'sına kadar indirdiler. Yani bunu yaparak Kayseri iyilik edilmiyor. Niye iyilik edilmiyor? Bu insanlar, bu aile Kayseri'de sevilen bir aile 17 bin kişiye de iş veriyor, ekmek veriyor. Bunu yaparak Kayseri'ye yazık ediliyor, sanayiye yazık ediliyor. Yani bir intikam uğruna. Bunlar yapılmamalı. Biz e, Boydak ailesine ve başka ailelere böyle yapılarak ticarete, tüccara, esnafa, kardeş kavgasına şehrimizin kurban edilmesini istemiyoruz. Evet. yani Ankara'da oturup da burada Kayseri karıştırmanın e, iyi olmayacağını düşünüyoruz. Bu Boyda ailesi bunları hak etmiyor. Kayseri'de kalıp ve aynı 17.000 kişiye ekmek vererek şehrimize bir binasman yani KDV ekmek sağladığını düşünüyoruz. Biz Boyda ailesine sahip çıkıyoruz. Ha, geçmişte Boyda ailesi yanlış yaptı mı? Yaptı. Biz o zaman da eleştirdik. Ama şimdi sahip çıkıyoruz. Niye sahip çıkıyoruz? Boyda ailesi KDV üretiyor şehrimize. Şehrimize 17 bin kişiye ekmek veriyor ya. Oldu. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür MHP'den üç adayla birden Kayseri siftahını yaptık. Size kolay gelsin diyoruz. Ben gün boyu Kayseri'den başkalarıyla da konuşacağım. İyi günler. İyi günler. Teşekkür, teşekkür ediyoruz. Böyle bir fırsat verdiğiniz için güzel.